Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kış aylarının bir türlü gelmediği şu günlerde yine de kış mevsimi sebzelerinin en sevilenlerinden birisi olan muhteşem toksin giderici ve vitamin deposu olan lahana ile yapabileceğimiz pratik bir salata tarifim var. Gerekli olan malzemelerimiz küçük boy beyaz lahana, iki adet havuç, sos için bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, dört yemek kaşığı mayonez ve iki yemek kaşığı süzme yoğurt. Eğer süzme yoğurdunuz yoksa yoğurdun katı tarafından da kullanabilirsiniz. Öncelikle lahanamızı ince bir şekilde doğruyoruz. Lahana içerdiği C, B ve E vitaminleriyle bağışıklık sistemimizi güçlendirme konusunda oldukça güçlü bir sebzedir. Turşusundan sarmasına kadar birçok şekilde tüketmemizde fayda vardır. Bütün lahanamız bitene kadar ince bir şekilde doğramaya devam ediyoruz. Lahanalarımızın doğrama işlemi bitti. Şimdi havuçlarımızı rendenin büyük kısmıyla rendeliyoruz. Salatamızın sosunu hazırlamaya başlayalım. Sos için gerekli olan tüm malzemeleri derin bir kap içerisine alarak birbirleri ile özleşene kadar karıştırıyoruz. Sosumuz hazır. Doğramış olduğumuz lahana ve havuçların üzerine hazırladığımız sosumuzu dökerek iyice harmanlıyoruz. Salatamız servise hazır. Bugün de sizlerle beraber coleslaw salata yaptık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirim kutucuğuna basıp videolarımdan haberdar olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.